Çocukkenki en komik halerimiz. Konuşan kedilere bayılıyorum ya. O kadar komikler ki. <laughs> Üniversitedeyken öğretmenim bize soru sormuş.
Evet Esil'cim. Ee, bunun cevabı nedir?
on üç.
Ee, tahtaya gelir misin lütfen? Beni delirtme. Bunun cevabını bana söyleyeceksin.
Çok kolay.
Otur yerine Esil. Delirtmeyin beni.
İlkokuldayken soruyu cevaplamak. Şimdi üniversitedeyken. Ama çocukkenki hayallerimiz. Ben buraların prensesiyim, prenses. Kimse benden daha güzel, daha güzel değil. Ben en iyi prensesim. Çok güzel zıplarım ben. Eteğim uzun uzun. Tavşan gibi zıplarım. Bir hayallerimiz. İki, üç. Para, para, para. Yeah. Para, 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 para. Woohoo. Para. Milyonlar var. Milyonlar bu paraların içinde yüzeceğim, yüzeceğim. Para, para, para. Üniversitedeki ödevlerimiz.
D.
Para ödevlerime bakayım.
Tamam. Başa geçeyim. Bakalım neler ödevmiş. Tamam, bu sayfa iyi. Tamam, bakıyorum. Evet. Çevireyim. Çeviremedim. Evet. Evet. Tamam, sakin oluyorum. Tamam, zaten çok iyi, ben yapabilirim yani. Evet. Çevir. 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 Aa! Şimdi böyle yapıyorum. Ödevlere derman kaldı.
Hayır, e, Allah sona kadar.
Bak hayır, sona kadar yapma. Böyle yapıyorsun. Ödevlere derman kaldım.
Hayır, sona kadar.
Öyle yapıyorsun.
Sonuna kadar.
Bak hayır, sona kadar olmaz. Hiçbir öğretmen o kadar vermez.
Hayır, son.
İnanmaz insana. Ödevlere derman kaldım. Böyle. Sen sadece böyle yap, tamam mı? Hadi. Bir, iki, üç. Ödevlere derman kaldım. Bitmiyorsunuz.
Çocukkenki ödevlerimiz.
He he, ödevlerimi yapayım. Evet, burası ödevmiş, burası ödevmiş. He he, ben bunları çok çabuk yapabilirim. Hı hı. İşte bitti. He. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bundan daha çok istiyorsanız görüşürüz.